Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün fırında kereviz tarifi vereceğim. Şimdi ilk olarak şöyle bir adet kerevizimizi güzelce soyduk. Soyduktan sonra şöyle uzunlamasına kesiyoruz. Bunu bir patates dilimi gibi yapıp fırına vereceğim. Baharatlamasını fırından çıktıktan sonra yapacağız. İlk etapta sadece tuz, zeytinyağı ve kekik kullanacağım ben. Fırından çıktıktan sonra da dilediğiniz sarımsak tozu, soğan tozu, kajun baharatı gibi baharatları serpip o şekilde servis edeceğiz. Kereviz bu arada güçlü bir detoks destekçisi. Antioksidan etkisi çok yüksek. Mevsimiyken, zamanıyken mutfaklarınızdan eksik etmemeye, farklı türlerde, yani farklı şekillerde, farklı versiyonlarda tüketmeye gayret edin. Tuz ekliyoruz ve birkaç dal da şöyle tazecik kekik ekliyorum. Ve şimdi 180 derecelik fırına pişmek üzere koyuyoruz. Şimdi kereviz ve havuçlarımızı fırından çıkarttık. Soğuduktan sonra baharatlıyoruz. Şöyle birazcık tuz ve kajun koyuyorum. İsterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz de şöyle ben üzerine fesleğen soslu, maydanozlu böyle güzel bir domates sosu yaptım. Yanına da yoğurtlu tahinli bir sos yaptım. Nasıl isterseniz o şekilde tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.